Kuzeye doğru seyrimizin dokuzuncu gününde artık Orta Ege'den ayrılıyoruz. Ve bugünkü planlamamız hava raporlarını kontrol ettiğimizde otuz santim dalgalar eşliğinde on bir knotlık bir rüzgar bize yine pruvamızdan eşlik edecek. Seyrimiz boyunca sadece üç gün denize çıkamadığımız dönemde iki metreden fazla dalgaların olduğu raporlarını almıştık. Onda da seyre hiç başlamadık ve ardımızda beş yüz kırk mili bıraktığımız seyrimizde Kurtoğlu Burnu, Kaş Açıkları, Rodos Kanalı gibi dalga boyu yüksek ve kuzey rüzgarlarının etkili geldiği noktaları yetmiş seksen santimlik dalgalarla atlattık. Bu tamamen plana sadık kalarak sağlıklı bir yolculuğu devam ettirme şekli. Çeşme'den ayrıldığımızda iskelemizde Kios Adası kalacak ve Inosis Adası'nı yani Koyun Adası'nı ardımızda bırakırken Karaburun'u dönüp pruvamıza Dikili'yi alıp Midilli Adası açığından Ayvalık'a devam edeceğiz. Rotamız boyunca kendi sularımızda seyrimizi takip ederken bu mavi vatanın sınırlarımızı koruyan kahramanlarına da yol üstünde hep denk geldik. Bu kadar uzun mil içeren bir rotada deniz koşulları dışında herhangi bir güvenlik sorunu düşünmememizin nedeni de denizin uçsuz bucaksızlığı içinde olsak bile bize bir V G F telsizi kanalı kadar yakındı. Tüm mavi vatan kahramanları. dokuz günde yaşadığımız anılara bir yenisini eklemek için Ayvalık Cunda durağına kadar yüz millik bir mavilik daha var önümüzde. Bu mavilik üzerinde yüzlerce irili ufaklı ada ve koylar yol boyu bize eşlik ediyor. Özellikle Ayvalık'a girdiğimizde bizi iskele sancaklı karşılayan birçok ada var. Çıplak Ada Ayvalık dönüşünde iskelemizde yer aldığında Badavut plajını dönmüş oluyoruz. Güneş Adası, Kara Ada, Yerlice Adası, Pınar Adası, Maden Adası, hatta üzerinde Ortodoks Kilisesi bulunan bir ada bile var. Tabii ki bir de Cunda Adası. Belki de rotamızın burada son bulma planlarının ana kahramanı bile olabilir. Gündüz mavi bayraklı plajları, lezzetli yemekleri ve tabii ki Cunda gecelerinin vazgeçilmezi tarihi Cunda sokakları ve müzikleri. Hepsinin hayali birkaç mil uzaktayken yaşadığımız herhangi bir ulaşacağımız yerin bize sunduklarıyla motive olup her zaman yeni rotalara ihtiyacımız olan bir hayatın içerisinde olduğumuz gibi aynı zamanda içinde bulunduğumuz anın değeri yaşanan ve yaşanma ihtimali olan anlardan daha kıymetli. O yüzden şu anlık mavinin huzur renginde geçirdiğimiz bu sürenin kıymetini, bugünün yüz milini, toplamda altı yüz kırk mili Ayvalık'ta sonlandırıyoruz. Bugünün jurnalinde kat ettiğimiz mili, rüzgar yönünü, rüzgar kuvvetini yazmış olsak da kendi jurnalimizde ise huzuru not ettik. Jurnaliniz her daim dolu olsun.